Gaziantep'ten selamlar, saygılar. Bugün Türkiye'nin yeme içme konusunda en önemli merkezlerinden, en önemli şehirlerinden Gaziantep'teyim. Şimdi bugün burada sabah kahvaltısı ile videomuza başlıyoruz. Kahvaltı için de ilk tercihim sabah erkenden servise başlayan buranın meşhur şiş ciğeri. Ciğer yemek için ciğerci Ali Haydar Usta'ya doğru gidiyorum. Ali Haydar Usta da ciğerimizi yedikten sonra Gaziantep'in diğer kahvaltı alternatiflerini de deneyeceğim ve sizlere göstereceğim. Saat altı buçuk şu an arkadaşlar. Dere boyundan Ali Haydar Usta'ya doğru yolculuk devam ediyor. Ali Haydar Usta'ya geldik. Kapanmadan, ciğer de bitmeden yetiştik. Kaçta başlıyor abi servis?
Dört buçuk'a başlıyor abi.
Sabah dört buçukta başlıyoruz.
Sabah dört buçuk'a başlıyor.
Kaça kadar devam eder aşağı yukarı?
En geç sekiz, sekiz buçuk.
Sekiz buçuk gibi de bitiyormuş arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, burası haftada beş gün çalışıyormuş.
Evet.
Pazar ve pazartesileri kapalıymış.
Evet. Kesim olmadığı için kapalı.
Evet, pazartesi günü de kesim olmadığı için, ciğer olmadığı için kapalıymış.
Evet, evet.
Bir porsiyonda üç şiş var arkadaşlar. Bir şişte de üç, bir, iki, üç, dört ciğer, üç tane de yağ var.
Dört ciğer, üç ciğer. Kuyruk, kuyruk.
Abi arka, bu fotoğraftaki kim?
Bu asıl Haydar Usta işte babam bu.
Ha, sen oğlusun.
Asıl, ha, ben olayım evet.
Evet arkadaşlar, buraya ismini veren Haydar Usta buymuş.
Evet, asıl Haydar Usta.
Sağ mı?
Evet. Evet, evet, seksen beş yaşı.
Maşallah seksen beş yaşında ama artık emekli olmuş.
Evet, evet.
Şimdi oğlu devam ediyor.
Babadan oğula da devam ediyor.
Abi sizin isim neydi?
Eyüp abi.
Eyüp abi devam ediyor bu işe.
Evet.
Genelde her cumartesi buradasın yani.
Her cumartesi sabah geliyorum.
Peki abi bu şimdi sana kahvaltı için yetiyor mu? Bir tekrar ilave bir çay kahve bir şey alıyor musun sonra?
Bana ne kadar zengin ha, zengin ha.
Üzerine çay içiyorum.
Üzerine çay içiyoruz.
Evet, bu da yetiyor bana.
Ama bu yine kahvaltı olarak, öğün olarak yetiyor.
Aynen öyle.
Peki çok teşekkürler, afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet.
Ben
Ortancı babam abi öküzdür o. İki yaş büyük değil mi ondan?
Değil mi?
Yani oğlum oradan emekli adam ya. on dokuz sene verdi bir kere.
Para yaşadı.
Servis bu şekilde. bir, iki, üç, dört. dört tane ciğer, bir, iki, üç tane de kuyruk yağı ve üç şiş. Bu şekilde sade geliyor. Siz istediğiniz kadar burada maydanozlu soğandan buna ilave edebilirsiniz.
Ve ayrıca limon. Biraz da pul biber. Biraz sumak. Biraz da kimyon. Şöyle arkadaşlar. Dürüme başlayalım. Bu ciğer ciğer sevmeyen adama bile ciğer yedirtir. Çok güzel, çok hafif. Ama e, siz isterseniz baharatlarla çeşitlendirebilirsiniz. İstemiyorsanız da sade yersiniz. Gerçekten nefis, yumuşacık. Hiçbir ağır tadı yok ve insanı rahatlıkla da doyurur. Farklı bir sabah kahvaltısı alternatifi. Gaziantep'in bir kültürü. Ben de burada bugün bu sabah bunu denedim. Bunun arkasında diğer kahvaltı alternatiflerini de deneyip size göstereceğim. Arkadaşlar, e, ciğerin üzerine Başaran Çay Evi.
Evet, başına çay evinde çaylarınızı size ister.
Çay Evi Ze- Zeki Usta'nın yanına geldik. Gerçekten tavsiye ettikleri kadar varmış. Çay burada çok güzel.
Sağ olun.
Hemen yan tarafa gelip e, ciğer yiyen arkadaşlar da arkasından gelip çayını içsinler, sohbetlerini etsinler.
Hep burada gelir çayını içerler, sohbetlerini ederler, evet. Çay ocağında.
Ustamla, ustamın çok güzel sohbeti var. Ciğer şişin arkasından hadi bakalım gelin bir de beyran çorbasını görelim. Tadına bakalım, size göstereyim. Beyran çorbası içmek için Gaziantep'te bu işin en meşhur mekanlarından Metanet Lokantası'na geldim. Şimdi girelim içeriye. Beyran nasıl hazırlanıyor? Hep birlikte izleyelim ve tadına bakalım. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beyranımızın iç yağı. Önce, bir gün önce her şey bir gün önce hazırlanır.
Bir gün önceden.
Tabii. Haşlanmış pirincimiz, koyun eti, kullandığımız koyun eti. Tüm gövde, kelle hariç, kelle yok bunda. Bir gün önceden pişer bunların. on üç on dört saat pişiyor etimiz. Tüm gövde gemikli olarak.
Sonra ayık didikliyorsunuz.
Tabii sabah bir dörtte geliyoruz. Bunun gemiğini, sinirini ekleme dörtte geliyoruz. Sabah dörtte geldiğinde etimiz, et suyumuzu taşırız. Et suyumuz. Önce yağını alırız. Yağımızı önce bir çekeriz. Akşam içine atarız. Ondan keyfini alırız yani sonra kapatırız. Sabah ya bu yağını yüzünden toplarız. İç yağını. Sonra et suyumuzu taşırız. Et suyumuzu.
Evet.
Etini çıkarırız. Etinin sinirini, gemini sabahın biz dörtte geldiğinde geliyoruz. Dörtte geldiğimizde gemini sinirini ayıklarız. Bu hale gelir. Ondan müşterimizi bekleriz. Hazırlanışını iç yağ tabana, bakır sahanlarımız bakır, iç yağ, haşlanmış pirinç ve koyun eti. Buradan ocağa geçer. Ocakta et suyu, sarımsak ve pul biber geçer.
Cool, evet.
Ocağa alayım.
Beyranın hazırlanışını izledik. Şimdi tabağım hazırlandı geldi. Ee, bu Gaziantep lezzetinin tadına bakacağız. Biraz önce de gördüğümüz gibi içinde iç yağ, haşlanmış pirinç, et ve suyuyla birlikte ocakta harlı ateşte birazcık kaynattıktan sonra servis edildi. Bu normalde söylemezseniz bol acılı ve sarımsaklı geliyor. Eğer çok acı yemiyorsanız, sevmiyorsanız önceden belirtin. Ben acısız istiyorum ya da az acılı istiyorum, az sarımsaklı istiyorum deyin. Aslında çorba diye geçiyor ama buna yemek de denir. Bayağı bir yoğun çünkü içinde malzeme var ve bütün gün pişiriliyor. Ama e, buranın bir geleneği olmuş. Sabah kahvaltılarında da içiliyor. Ben de bugün burada sabah kahvaltısında beyranı deniyorum. Size göstereceğim. Önce ciğer şiş yedik. Şimdi beyran, arkasından da katmerle kahvaltı işimizi tamamlayacağız. Bir tabak insanı tamamen doyurur. Hatta iki kişi bile yiyebilir bu tabaktan. Biraz kelle paça e, tadı var. Pirinç, et, et suyu. Ben e, az acı söylemiştim. Gerçekten acısı az olmuş. Onun için biraz acı ilave edeceğim. Evet, tam bir kış çorbası. Gripli falan olursanız içilip tam şifa bulunacak bir çorba. Ama biraz ağır, et ve yağdan dolayı çok fazla koyun eti, yağ sevmiyorsanız size ağır gelebilir ama çok doyurucu. Gerçekten müthiş bir geleneksel Gaziantep lezzeti. Burada kahvaltıda Gaziantep'te üç önemli şey yeniyor arkadaşlar. bir. Ciğer şiş, iki. Beyran çorbası, üç. Katmer. Şimdi biz ikisini yaptık. Bir katmer kaldı. Bir tane bakalım.
Sallamaya başladım bak. Medanın üstü. Bak Kadir abi.
Simit yapıyoruz abi.
Evet efendim.
Abi şimdi pakette da.
İki sene mi?
Ha? He, iki sene
Tamam.
Birinci sınıf olan Antep fıstığımız.
Ben hiç sığmam ya. Ben bir şey yaptım abla için işe gideyim de yapayım.
Şekere suyunu
Ben geldim ya. Nerede bir oyun var ya.
Toz şeker atıyoruz. Hafif sade yap. Daha sonra süt kaynağı.
Yağı çeker. Bunlar değil mi? Evden savurdu yine bir açık ya. Bu adamı şu yere biz de kafamda. O böyle televizyonda falan açıyorlar ya. Onlar bunu yiyenler yani. Lezzeti bunlarda var ya.
Üstünde ayarlamıştım abi.
Evet arkadaşlar, katmerimiz kızarmaya başladı.
Bakın arkadaşlar. Kaymak nasıl akıyor. Evet arkadaşlar, hazırlanışını gördünüz. Bu simit katmer. Normalde katmer dört köşe şeklinde. Yani klasik katmer o. Bu simit katmer. Ben daha önce onu yediğim için bu sefer hem size göstermek hem de bir de simit katmerin tadına bakmak için bu şekilde istedim. Dışı soğumuş ama kaymak sıcak, elim yandı. <laughs> Arkadaşlar hafif, çok şekerli değil. Ve Antep fıstığı, çıtır çıtır yufka. İçinde de yumuşacık kaymak, harika bir lezzet. Ve porsiyon çok büyük. Rahatlıkla bir öğünlük olur bu.
İnsanoğlunun hayatını kolaylaştırmak. Ama bazı noktalarda da tek mecrasından çıkıyor. Mesela neyi
Ya görseli de çok güzel arkadaşlar. Lezzeti çok iyi ama kesinlikle göze de hitap eden bir tatlı bu. Ciğer, beyran, katmer, Gaziantep adamı <laughs> mide fesadına uğratır. Gelirseniz kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kaptırıvermeyin. Burası gerçekten bir yeme içme şehri. Yeter artık değil mi? Bu kadar yemek fazla. Video çekmek için biraz zahmete katlandım. Bugün kahvaltıyı abarttık biraz ve böylece Gaziantep kahvaltı kültürünü, çeşitlerini, popüler kahvaltılıkları size göstermiş oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Gaziantep'ten hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar.